Değerli arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Güzel bir gün, güzel haberler var. Yürek açan, yürek ferahlatan, hakikaten siyaseten de bu vatanın mensubiyet duyarak yaşayanları olanlar da bu haberlerden yürekleri ferahlayarak çıkıyorlar. Ülkemiz ilk çeyrekte yüzde yedi büyümüş oldu. Büyüme rakamları biliyorsunuz üretimi ifade ediyor. Biliyorsunuz ki büyüme rakamlarıyla ekonomik vasat, ekonomik parametreler çok daha net bir biçimde tarif görüyor. Bundan dolayı bir büyük memnuniyetimiz var. Avrupa'da birinciyiz, dünyada ikinciyiz. Bu sıhhatli bir ekonomik vasatın olduğunu gösteriyor. Efendim, muhaliflerin, muarızların her gün sabahleyin kalkıp öldük, bittik, yok olduk teranelerini ters yüz eden bir yaklaşımdır. Bundan dolayı efendim iktisadi yapıyı takip eden, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere, Hazine Maliye Bakanımıza ve o vasatta hizmet eden kim varsa müteşekkir olduğumun altını çiziyorum. Arkadaşlar, Sayın Hazine Maliye Bakanımız bir vurguda bulundu. Altını çizerek dedi ki büyümenin yüzde elli altısı net dış talep ve yatırımlardan kaynaklanıyor. Bu sıhhatli bir büyüme olduğunu gösteriyor. Sağlıklı bir büyüme olduğunu gösteriyor. Sahici bir büyüme olduğunu gösteriyor. Ve zaten beklentilerin üstünde gerçekleşti. Niye? Hakikaten ciddi bir biçimde sanayide, efendim inşaatta, her alanda tek tek rakamlarla vereceğim ben. Efendim vasatta fevkalade güzel gelişmeler oluyor. Bundan kaynaklıdır büyüme rakamları ve bunun sahicilik katsayısı da bundan dolayı çok çok ciddidir ve insanlar bunu sorgularken, bu büyüme rakamlarını efendim yorumlarken bu zaviyeden bakmak durumundadırlar. Efendim muhalifler böyle mi bakıyorlar? Hayır, zinhar. Muhalifler için bu rakamlar da tartışılır. Onlar için bunlar hiçbir şey ifade etmez. Ters yüz etmek durumundalar onlar. Onlar bunu yapacaklar. Biz hakikatleri söyleyeceğiz. Efendim rakamlar hakikatleri söyleyecek, gerçekler hakikatleri söyleyecek. Onun için de buna vurgu yapıyorum. Ve bugün açıklanan, yine bu büyüme rakamlarıyla beraber açıklanan gayri safi yurt içi hasıla için de geçen yılın ilk çeyreğine göre yüzde yirmi dokuz nokta bir artış söz konusu. bir trilyon üç yüz seksen altı milyar üç yüz kırk yedi milyon dolayında bir gayri safi yurt içi hasıla rakamı ortaya çıktı. Bunların hepsi birbirine bağlantılı, zeminin çok sağlıklı olduğunu gösteriyor. Bakın sektörel bazda, sektörler noktasında büyü, büyüme oranları nasıl gerçekleşmiş? Bilgi ve iletişim noktasında yüzde on sekiz nokta bir Yani o sahada yüzde on sekiz nokta bir büyümüşüz. Diğer hizmet faaliyetlerinde yüzde on dört nokta dört büyümüşüz. Sanayi sahasında yüzde on bir nokta yedi büyümüşüz. Tarımda yüzde yedi buçuk arkadaşlar. Dünyada eşi menendi yok bunların, bu rakamların. Dediğim gibi Avrupa'da birinci, dünyada ikinci durumdayız. Ve bu rakamları biz kendimiz enfüsi, kendi hesabımızla çıkarmıyoruz orta yere. Bunlar ekonomik parametrelere dünyada kayıt altına alınmış birimler tarafından ortaya çıkıyor ve buna göre net bir şey, skala belirleniyor. Bakın, hizmetler noktasında yüzde beş nokta dokuz, mesleki ve idari destek hizmetlerinde yüzde beş nokta üç, kamu yönetimi, insan sağlığı, sosyal hizmetlerde yüzde üç nokta yedi, finans ve sigorta faaliyetlerinde yüzde iki nokta dokuz, İnşaatta yüzde iki nokta sekiz büyümüşüz. Gayrimenkul faaliyetlerinde yüzde iki nokta dört. Ayrıntıya girdiğimizde de bütün bunları görüyoruz. Yani sıhhate vurgu yapmak için ben bunu söylüyorum. Dolayısıyla vasat çok muntazam yürüyor. Allah'ın izniyle şu pandemi, pandemi dönemi de geçtikten sonra bu rakamlar çok daha zirvelere yürüyecek ve ülkemizin kalkınması, gelişmesi şimdikinden çok çok daha iyi noktalara varacak. Arkadaşlar, buna vurgu yaptıktan sonra bir şey söyleyeceğim. Bugün özel bir gün, bir Haziran. bir Haziran'da çok özel şeyler yaşanmış. Bunlardan bir tanesi Ayasofya'da ilk cuma namazı kıldırılmış. Akşemseddin tarafından kıldırılmış. Dolayısıyla bu tarih çok mübarek bir tarih. Ayasofya'yı seksen altı yıl sonra müminlerle buluşturan, secde zemini yapan Sayın Cumhurbaşkanımıza bu vesileyle bir daha teşekkür ediyoruz. Yani ne kadar şu hadiseyi bir Haziran'daki o ilk cuma namazını kıldırma hadisesini yüreğimize gömüyor isek, Sayın Cumhurbaşkanımızın o tarzını da dünya durdukça hep konuşacağız. Kim konuşacak? Hakşinas insanlar konuşacak. Mümin yürekler konuşacak. Sadece Müslümanlar da değil, onu da söyleyeyim. Daha önce Yunanistan'dan yönelip efendim Ayasofya'nın açılmasını takdir eden, tebrik eden Yunanlı rahip, altını çizerek söylüyorum ki ona benzer din adamları da takdirle anacaklar. Ve arkadaşlar, yaşanan bir takım hadiseler var. Atatürk üzerinden Ayasofya'yı da adedip Atatürk üzerinden bir takım tartışmalar ortaya yere konuyor. Bugün C H P Genel Başkanlığı izledim grup toplantısında. Atatürk'ü istismar etmeye devam etti. Orada yaşanan bir bizim de onaylamadığımız, asla ve kata onaylamadığımız bir hadiseyi öne çıkarıp Atatürk üzerinden yine siyaseten bize yöneldi, bize yüklendi. Oysa arkadaşlar, Her vesile altını çiziyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, biz, efendim partimizin sözcüsü, Atatürk bizim bir değerimiz. Bu milletin bir değeri ve devletimizin kurucusu. Saygıyla, minnetle anıyoruz. Ve rahmete göçmüş gitmiş. Yaptıklarıyla, yapamadıklarıyla tarih zaten kaydetmiş ve biz de onu saygıyla, temennayla her vesile andık, anıyoruz. Asıl C H P Genel Başkanı şunu sorgulasın. İl Başkanı, İstanbul İl Başkanı hakaret ederken sesini çıkarmadı Atatürk. Atatürk'e sadece imamlar böyle yaklaşınca mı sesini çıkaracaksın? İstismarcısınız siz. Siz Atatürk'ün adını sadece kullanırsınız. Sadece bunu yaparsınız. Ne onun fikriyatıyla, düşüncesiyle uzak yakın ilginiz var, ne de ona saygı duyuyorsunuz. C H P için çok net altını çizerek söylüyorum. Aynı şeyi muhalefetin diğer renkleri için de söylüyorum. Diğer renkler için de söylüyorum. C H P bugün H D P ile müttefik durumda değil mi arkadaşlar? Eğer onlar aş-, aşikar bir biçimde H D P ile müttefikse bu şu anlama geliyor. Atatürk'e de düşman bunlar. Atatürk'e karşı duruşu olanlar. Çünkü H D P Atatürk'ün zemin oluşturduğu yapıyı yıkmak için gayret sarf ediyor. Çok açık. Efendim P K K'ya destek olan, P K K'yı bir defa dahi kınamayan H D P ile şerik olmak, ortak olmak demek Atatürk'e düşman olmak demektir. C H P ile ortak olan İYİ Parti için de bunu çok net söylüyorum. Onlar da bile bile C H P'nin H D P ile ortak olduğunu bile bile C H P ile ortak bir siyasi vasat götürüyorlar. Öyleyse onlar da Atatürk düşmanıdırlar. Çok açık söylüyorum ben. Samimi, Atatürk'ün yanında duran, Atatürk'ün yaptıklarını hakkıyla teslim eden bizim kadrolarımız. Bizden Atatürk'e dönük, efendim hakaretamiz hiçbir şey sadır olmadı bugüne kadar, olmaz. Tespitimizi yapmışız biz. Dolayısıyla bir devlet memurunun yaptığından dolayı bize yönelmek yerine kendi siyasi kadrolarına baksınlar. Kendi yürüyüş serencamlarına baksınlar. H D P ile ortaklıklarına baksınlar. P K K'ya olan desteklerine baksınlar. On binlerce insanımızın kanında parmağı olan P K K'ya arkadan dolanıp destek vermektir bu. Ve oradan utanmadan, sıkılmadan şimdi Atatürk'e adediyorlar. Sen daha önce il başkanın konuştuğu zaman, Atatürk'e hakaret ettiği zaman çıkıp konuşacaktın. O il başkanını tard edeydin, eyvallah Atatürk'ü sahipleniyor derdin. H D P'ye tepki verseydin Atatürk'le ilgili açıklamalarından dolayı eyvallah derdin. Yapmıyorsun bunu. Ama bir devletin memuru neyse yanlış yapmış. Biz onaylamayız. Onu zaten ilgili sözcülerimiz zaten ifade ediyorlar, söylediler. Ben de buradan altını çizerek söylüyorum. Biz Atatürk'e saygı duyuyoruz, rahmetle anıyoruz. Tarihi bir şahsiyettir, milletin ortak değeridir diyoruz. Ya siz? Siz ne yapıyorsunuz? İstismar ediyorsunuz. Siz bir maske, bir sütre olarak Atatürk'ü kullanıyorsunuz. Hiçbir zaman Atatürk'ün fikriyatıyla ilintiniz, ilişkiniz olmadı.
Olsaydı bu milletin zirvelere yürüyüşüne destek verirdiniz. Bu millet için dışarıda hesaplanan oyunlara payanda olmazdınız. Bakın şu anda Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir oyun oynanıyor. Orada altını çiziyoruz hep. Medya, siyaset ve mafya. Buna destek oluyorsunuz. Örtülü de olsa ki zaman zaman açık o oyunlara destek oluyorsunuz. Amerika'dan hesap yapılan hesaplara burada aleni bir biçimde destek oluyorsunuz. Ülkemize yatırım yapılmasın diye çok açık bir biçimde efendim çağrıda bulunuyorsunuz. Sonra gelip Atatürk'ü ad ediyorsunuz. Atatürk bu millet için can verme sırrına erenlerin arkasında durmuş bir isimdir. Atatürk gazidir bizim için. Atatürk efendim milli mücadelenin kahramanıdır. Gazi Mustafa Kemal'dir bizim için. Sen gazilikle, şehitlikle uzak yakın ilgisi olmayan bir tarzı hayata koymuşsun siyasette. Şimdi Atatürk üzerinden bize yöneleceksin. Kimse buna inanmaz. Çok net. C H P'de olan, C H P'li olan Atatürkçülerin söylediklerini görüyoruz. İstifa eden milletvekillerinin istifa gerekçelerini şurada anlatmalarını dün gibi hatırlıyoruz değil mi? Dün, dün gibi burada konuştular. Bu kadar yakın bir zamanda oldu. Atatürk'e ihanet ettiğinizin altını onlar çizdiler. Kendi partinizden ayrılan milletvekilleri çizdi. Şimdi efendim bir imam üzerinden Atatürk'ü istismar edeceksiniz. Biz de sükût edeceğiz. Yok canım. Böyle bir şey yok. Atatürk'ün sahibi bu millettir. Atatürk tarihe tevdi edilmiş özel bir isimdir. Onu size kullandırtmayacağız. Onun istismarına asla izin vermeyeceğiz. Yaptıkları budur. Bu vesileyle rahmetle anıyorum ben. Ve arkadaşlar bugün bir başka önemli bir gün. Bugün bir başka önemli gelişme yaşandı. iki bin dört yılında Ankara-İstanbul arasında hızlandırılmış trenin tanıtımı yapıldı ve ilk seferi Yahya Kemal Beyatlı Ekspresi Ankara Garı'ndan İstanbul'a uğurlandı. Bu tarihimizde özlenen bir zaman dilimiydi. O günden bugüne özellikle ulaşım sahasında yaşadıklarımızı hepimiz biliyoruz. Demiryolu sahasında atılımlarımızı herkes biliyor. Hızlı tren, hızlandırılmış tren ve o sahadaki dünyadaki gelişmelere paralel yaptığımız çalışmalar dünya tarafından parmak ısırılarak takdirle takip ediliyor. Tabii onu muhalefetimiz yine inkar ediyor. Muhalefet onu görmezden geliyor. Çünkü muhalefetin bütün sermayesi bu. Yalan, iftira, dedikodu. Bakın arkadaşlar dün yaşanan bir hadise, Hatay'da yaşanan bir hadise. Allah'tan basın var, Allah'tan gözle göre, görebiliyoruz bunları. Görebildiğimiz için basın bunları gösterdiği için size minnettarız. Basına yönelik tepkileri dün de gördük, hep beraber gördük. Ne yapıyor Meral Akşener?
Bir esnafa giriyor. Esnafa soruyor. İşleriniz nasıl? Esnafın cevabı fevkalade iyi diyor. Teşekkür ederiz. Gayet iyi. Hiçbir şikayetimiz yok diyor. Ama orada yanında götürdüğü hazır kıta bir, bir isim ne yapıyor? Aleyhte sözler söylüyor. Sonra esnaf buna tepki verince bunun bizimle alakası yok deyince orta yere çıktı ki C H P Gençlik Kolları üyesi otuz yaşında birisi. Önceden hazırlanmış, planlanmış, kamuoyuna propaganda yapılsın diye böyle bir mizansen düzenlemişler. Ama Allah'ın adaleti şaşmıyor. Yaptıkları, kurdukları tuzaklar hep başlarına geçti. Dün de geçti. Rezil oldular, pespaye bir hale geldiler. Ve ne yaptılar? Gazeteciye saldırdılar arkadaşlar. Gazeteci. Bakın siz de gazetecisiniz. Gazetecinin görevi nedir? Hakikatleri dillendirmek. Çekim yapıyor. A Haber. Bunların yalanlarını deşifre ettiği için A Haber orada resmen linç girişiminde bulundular bir gazeteciye. Ben yayıncı, gazeteci bir milletvekili olarak bunu kınıyorum. Bunların işi budur. Her zaman söyledik arkadaşlar. Eğer Sayın Cumhurbaşkanımıza olan halk desteği bunların arkasında olsa samimi söylüyorum ki millete, insanlara hayat hakkı tanımazlar. Hayat hakkı tanımazlar. Yağmurlu havada su vermezler. Öyle bir darb-ı mesel var ya. Böylesine bir yaklaşımı sergiliyorlar. Yani şu anda bile, şu anda bile bir gazeteciye tahammül edemiyorlar. Onu sille tokat dövmeye kadar işi götürüyorlar. Bunların anlayışı bu, bunların yapısı bu. O yüzden de milletimiz bu hakikatleri görsün, milletimiz buna göre konuşlansın. Ben şunu biliyorum arkadaşlar. Hafta sonu Erzurum'daydım. Dokuz ilçe gezdim. Orada insanlarımızın haleti ruhiyesini görüyorum, gözlemliyorum. Bize dönüp suallerle, efendim tespitlerle yöneliyorlar. Orada gördüğümüz şu muhalefetin zelil halinin millet tarafından da bilindiğidir. Milletin tepkisi çok büyük bunlara. Yalanlarına, iftiralarına, dedikodularına isyan ediyor insanlar. Ve bunlarda utanma yok. Bir teviye aynen bu terbiyesizliği devam ettiriyorlar. Bir daha kınıyorum. Meral Hanım'ın o tarzını kınıyorum. Gazetecilere yaklaşımını telin ediyorum. Ve biz üretmeye, efendim bu millet için milleti daha daha yüksek noktalara taşımaya devam edeceğiz. İşte bu ilk çeyrekte açıklanan yüzde yedilik büyüme bunun göstergesidir. Bunların efendim kızgınlığı, bunların ısrarla erken seçim teraneleri buradan kaynaklanıyor. Zaman aleyhlerine diye görüyorlar. Hazır şu pandemi döneminde kırılgan bir yapı varken seçime gideriz, buradan bir şey aparız diye düşünüyorlar. Milleti tanımıyorlar, milleti bilmiyorlar, siyaset de bilmiyorlar bunlar. Dolayısıyla debelensinler, yerlerinde kalsınlar diyorum ve milletin, milletimizin önü hep açık olsun diye de niyazda bulunuyorum. Size de saygı sunuyorum. Sual varsa alırım arkadaşlar. Yoksa teşekkür ediyorum.